Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar çok çok uzak diyarlarda bir kasabada yaşlı bir kadın yaşarmış. Kadın tüm gün boyunca tarlada çalışırmış. Akşam olunca da eve gelir, torunlarına yemek hazırlarmış. Yine öyle günlerden birinde yaşlı kadın akşam eve gelip torunlarına yemek hazırlamaya başlamış. Öyle yorgun, öyle yorgunmuş ki elini atsa kolu düşermiş. Yorgunluktan dizlerinin bağı çözülecekmiş neredeyse. Sonra masanın üstünde duran bal kavanozuna ilişmiş gözü. Bunu da kırabilirim ben aslında diye de içinden geçirmemiş de değil aslında. Tam o sırada kolu bal kavanozuna çarpmış, bal kavanozu yere düşüp kırılıvermiş. Bal çok keskin ve çok güzel kokuyormuş. Balın yabana gittiği için çok üzülen yaşlı kadın ne yapacağını şaşırmış. Balı toplamaya çalıştıkça bal dağılmış. Balı toplamaya çalıştıkça bal dağılmış. Kokuyu alan sinekler bal kavanozuna üşüşmüşler hemen. Balı yemeye başlamışlar. Yedikçe yemişler, yedikçe yemişler, yedikçe yemişler. Balın tek damlasını bırakmamışlar. Ama ne olmuş biliyor musunuz? Ayakları yapıştığı için uçup da gidememişler. Böylece yapışıp kalmışlar. Ne açgözlü, ne açgözlüyüz biz böyle. Bir anlık keyif için nasıl da kendimizi tehlikeye attık diye başlamışlar ağlamaya. Çırpınmışlar, çırpınmışlar, çırpınmışlar. Ama balın yapış yapış halinden kurtulamamışlar. Orada öylece kala kalmışlar. Evet, çok bal yemişler, çok lezzetli bir balın tadına bakmışlar. Karınları da doymuş doymasına. Ama oraya yapışıp kalmışlar.